Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Bir Baldur's Gate 3 rehber videosuna daha hoş geldiniz. Baldur's Gate 3 son derece detaylı bir rol yapma oyunu olduğu için elbette birçok özellik gözünüzden kaçabilir. Hatta hiç kullanmadan oyunu bile bitirebilirsiniz. İşte bu videoda oyunda hayatınızı kolaylaştıracak 12 adet tavsiye niteliğinde ama bir yandan da son derece pratik bulduğum bilgiyi sizler için seçtim. Bu içeriğimiz dışarıdan bakıldığında yeni başlayan oyunculara yönelik gibi gözükse de oyunda mesafe kaydetmiş oyuncuların da işine yarayabileceğini düşünüyorum. Elbette bazıları bildiğiniz bilgiler olacaktır. O nedenle istediğiniz bilgiye aşağıda zaman damgalarından videoyu kaydırarak ulaşabilirsiniz. Umarım hoşunuza gider ve videonun sonunda beğen tuşuna basarsınız diyerek lafı daha fazla uzatmadan sıralamaya geçelim. Baldur's Gate 3 açıkçası oto kayıt açısından çok verimli değil. Bayağı uzun aralıklarla oyun kendini kaydetmiyor. O nedenle son zamanların modern oyunları gibi bunu değerlendirmeyin ve alışkanlık haline getirip sık sık hızlı kayıt kullanın. Hızlı kayıt klavyeden eğer oynuyorsanız tek tuşta, yani F5 tuşunda. Hızlı yükleme ise F8 tuşunda ve ne kadar sık kayıt yapılacağı da seçeneklerden ayarlanabiliyor. Benim tavsiyem bunu çok düşük tutmayın. Sık sık hızlı kayıt yapmakta yarar var. En önemlisi ise istediğiniz her yerde kayıt alabiliyorsunuz. Larian gerçekten bu konuda oldukça cömert davranmış. Hiçbir kısıtlama yok. Hatta bir konuşmaya girmeden önce bile mesela zar atılmadan hemen önce kayıt alabiliyorsunuz. Bu tabii çok büyük avantaj oluşturmakta. Bunu bazıları tabii ya, haksız oluyor falan diye düşünebilir. Eğer öyle düşünüyorsanız kendiniz ayarlayabilirsiniz kayıt fırsatını ama bazen hakikaten çok önemli kritik olaylar oluyor ve bir bakıyorsunuz mesela 45 dakika önce <laughs> otomatik kayıt olmuş. Bütün yani yapmış olduğunuz emek boşa gidiyor. O nedenle yani hızlı kayıt sizin dostunuz, aksatmayın. Klavyeden değil de gamepad ile oynuyorsanız bu da yapılıyor ama tabii tek tuş değil. Burada Xbox controller'ı kullanıyorsanız RT tuşuna basıp ardından Y'ye basmanız gerekiyor. PlayStation'da eğer oynuyorsanız ise R2 artı üçgen tuşuna basmanız gerekiyor. Sırada yine bir kısa yol var. Bu sefer de sol alt dostunuz. <laughs> Klavyede tabii sol alt bu. Bahsettiğim özellik ise haritada, ya daha doğrusu gezdiğiniz yerde belli bir çap içerisinde etkileşim kurabileceğiniz önemli eşyaları ve kişileri gösteriyor. Yani bu tuşa basılı tutarak sürekli oynamanız lazım. Sürekli demeyeyim ama sık sık yani elinizi sol alt tuşunda olmalı ki herhangi bir şey kaçırmayın. Bu arada bu sol alt tuş her şeyi göstermiyor. Önemsiz bulduklarını kendi kafasına göre filtreliyor. O nedenle ara sıra böyle bazı sandıklar içinde bir şey var diye kurcalayabilirsiniz. Bu bahsettiğim özellik Gamepad'de daha da pratik. Neden? Çünkü R3 tuşu, yani sağ kolun üzerine basılı tuttuğunuz zaman, yani ara ara bastığınız zaman daha doğrusu bunu gösteriyor. Bir de ekstradan PlayStation'da X Xbox'ta ise A tuşuna basılı tuttuğunuz zaman belli bir çap içerisinde etkileşim kurabileceğiniz nesneleri gösterdiği gibi aynı zamanda solda çıkan menüden seçim yapabiliyorsunuz ki bu klavyede bu özellik yok ve bu özelliğin gelmesiyle ilgili birçok yerde yorumlar okudum. Bakarsınız ileriki bir güncellemede bu özellik klavye içinde eklenebilir. Üçüncü sırada envanter ile ilgili bir düzenlemeden bahsedeceğim. Büyük bir ihtimalle çoğunuz kampa yollamayı kullanıyorsunuzdur. Yani envantere girip de herhangi bir objenin üzerine sağ tıkladığınız zaman kampa yolla diye seçenek göreceksiniz. Bu son derece pratik. Daha sonra kullanmak üzere, yani işinize yarayacak bir eşyayı, silahı ya da zırhı boşu boşuna envanterinizde tutmaya gerek yok. Kampınızdaki sandığa yolluyorsunuz. Birçok oyunda açıkçası bu kampa gidip sandığa manuel koymanız <laughs> gerekirken Baldur's Gate'te otomatikman, yani alakasız bir yerde olsanız bile yollayabiliyorsunuz. Bu tabii ki yani çok realistik bir yaklaşım değil. Ancak Larian oyunun pratik olmasını istemiş olmalı ki bazı oyunlarda olduğu gibi zamanınızın çoğunu envanter yönetimiyle geçirmenizi istemiyor. Bunun dışında bir başka özellik, bunun belki farkında olmayabilirsiniz. O da oyunda belki bazı lüzumsuz eşyaları satmak istiyorsunuz. Bunları mesela çöp olarak işaretle gibi bir seçenek görmeyeceksiniz. Çünkü terim farklı. Burada mallara ekle diye bir seçenek var. Bu seçenek normal envanter içinde eşyalara bakarken de çıkıyor. Aynı zamanda sandıktan alırken malları ekle seçtiğiniz zaman otomatikman seçili olarak envanterinize giriyor. Yani bunlar özetle çöp olarak işaretleniyor. Satılmaya hazır eşyalar. Bunları peki toptan nasıl satacaksınız? Açıkçası ilk oynarken benim de keşfetmem biraz zaman almıştı. Burada tüccar ekranına geldiğiniz zaman tepede otomatik olarak takas seçili oluyor. Takasta karşılıklı koyup pazarlık yapıyorsunuz ama bizim istediğimiz alışveriş yap. Bu alışveriş yapı geçiş yapmak için tepede sola kaydırmanız lazım butonu. Buraya kaydırdığınız zaman o zaman bu sefer en altta mal sat diye bir ikon var. Eğer alışveriş yaptığınız karakterin envanterinde mal olarak işaretlediğiniz eşyalar varsa bunları tek bir butona basarak toptan satıyor. Bunu alışveriş sırasında her karakter için tekrarlamanız gerekiyor. Sıradaki tavsiyemiz bu konunun devamı niteliğinde. Bu alışveriş sırasında acaba bize verilen fiyat sürekli aynı mı? Hayır, değil. Karizması en yüksek karakterinizle alışverişe girmeniz gerekiyor. Yani ilk konuşmaya o başlaması lazım. Daha sonra bu ekranda başka karaktere geçiş yapıp yine alışveriş yapabilirsiniz. Burada orijinal vermiş olduğu tekliften devam ediyor. Yani bu karakterin karizması düşük diye fiyatlar aşağı inmiyor ya da yükselmiyor. Karizmanın yüksek olması tabii sadece burada değil, esas konuşmalarda çok önemli. Birçok konuşma, diyalog sırasındaki zar atışında karizma istatistiğinin büyük etkisi var. O nedenle prensip olarak da bu konuşmalara giriştiğiniz zaman karizması en yüksek karakterinizle başlayın.
Hatta bu karakterinizi başka sosyal kabiliyetlerde de güçlendirirseniz tek bir karakter ile tüm konuşma işlemlerini halletmiş olursunuz. Konuşma ekranlarının zar atışlarında elbette sürekli yüksek zar gelmeyecek. Bazı durumlarda istediğiniz şekilde sonuçlanmayacak. Oyun size eğer dikkat ederseniz bazen tekrar attırmanıza izin veriyor. Bunun sebebi ilham puanlarınızın olması. İlham puanlarınızı kullanarak tekrar zar atabiliyorsunuz. Ancak ilham puanları en fazla 4 olabiliyor. O nedenle ilham puanınız 4'e ulaştıktan sonra bence böyle olumsuz bir durumda hiç düşünmeden harcayın. Peki ilham puanlarını nasıl elde ediyoruz? İlham puanları karakterinizin geçmişiyle bağlantılı olarak uyumlu hareketler yaparsanız, kararlar verirseniz oluşuyor. Örneğin sizin geçmişiniz böyle biraz daha yan kesiciliğe falan dayalı ya da hileye, hurdaya. Ona ve onunla ilgili bir işlem yaptığınız zaman otomatikman ilham puanı kazanıyorsunuz. Bu sadece sizin değil, aynı zamanda yoldaş karakterleriniz için de geçerli. Kaç adet ilham puanınızın birikmiş olduğunu nereden bakabiliriz? Burada ekranın tepesinde bir buton göreceksiniz. Orada gösteriyor ilhamın kaç olduğunu. Az önce dediğim gibi eğer 4'ü bulmuşsanız muhakkak harcayın. Sıradaki tavsiyemiz hayvan sevgisiyle ilgili. Son zamanlarda birçok oyun kedi ve köpek sevgisini aşılamaya çalışıyor oyunlar içinde. Baldur's Gate köpek sevgisini <laughs> aşılıyor özellikle. Neden? Çünkü yanınıza bir evcil hayvan almanız mümkün. Bunun nasıl olduğunu şimdi görelim. Oyunun açılıştan sonraki ilk haritasında gezinirken Kaşıntı isimli bir köpeğe denk geleceksiniz. Köpeğin yazık bir önceki efendisi maalesef ölmüş. Biz bunu buluyoruz ve iyi davrandığınız zaman sizi artık yeni sahibi olarak belirliyor. Kampınıza kadar takip ediyor. Bu evcil hayvanınızla zaman geçirdikçe, etkileşim kurdukça size çeşitli eşyalar getirecek. En önemlisi ise bir süre sonra oyun haritasında evciliniz olarak yanınıza çağırabiliyorsunuz. Burada özellikle gizli objeleri bulmakta, örneğin işte gömülü bir takım hazineler varsa <laughs> koku alma duyusu kuvvetli olduğu için bu konuda size yardımcı oluyor. Özetle kaçırılmaması gereken bir karakter. Bu köpeğin yeri neresi peki? Videodan da takip edebileceğiniz gibi Viran köyünde, yani goblinlerin yaşadığı bir köy var. Bunun şeyine, doğusuna doğru gideceksiniz. Ardından sola, daha doğrusu oradan kuzeye girip bir kuytu bir alan var ağaçların olduğu. İşte orada karşılaşıyorsunuz. Açıkçası hayvan sevgisi bununla kısıtlı değil. Kabiliyetlerden bir tanesi hayvan sevgisiyle ilgili. Yani bunu küçümsemeyin. Bunun sayesinde hayvanlarla daha iyi etkileşim kurup bazı yerlerde avantaj sağlayabiliyorsunuz. En önemlisi ise hayvanlarla konuşma iksirine rastlayacaksınız ara ara. Bunu belli durumlarda çekinmeden kullanın. <laughs> Gerçekten çünkü hayvanlarla konuşabileceksiniz ve dertlerini anlayabileceksiniz ki zaten kaşıntı ile de konuşmanız mümkün bu iksirler sayesinde. Bu arada kaşıntı dışında başka evcil hayvanlarınız da olacak ama kaşıntı daimi olduğu için bu videoda sadece onu işledim.
Hayvanlar dışında konuşabildiğiniz bir başka canlı da diyeceğim ama bu sefer canlı değil konuşacağınız, ölülerle konuşabiliyorsunuz. Dikkatinizi çekmiş olabilir. Ölülerle konuşma büyüleri var oyunda. Kullanımları şu şekilde oluyor. Bu büyüyü yaptığınız zaman herhangi bir ölmüş canlıya gittiğiniz zaman şansınızı deneyebilirsiniz. Eğer zaten farklı renkte ise, tıklayabilecek şekilde ise konuşmaya geçiyorsunuz ama tabii her ölenin söyleyeceği bir şey olmayabiliyor. Ancak bazı ufak yan görevlerde oldukça önemli olabiliyor ve bu sayede belki ekstradan teçhizat, eşya sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bu büyüye erişim çok daha erken oluyor. Bununla ilgili bir madalyon var. Withers çürüyük karakterini kurtardığınız zaman kayıp sesler madalyonu takan kişi bu büyüyü rahatlıkla yapıyor ve etkisi uzun dinlenmeye kadar sürebiliyor. Yani bunu tekrar tekrar yapmanıza gerek kalmıyor. Evet, sıradaki konu başlığımız da bu uzun soluklu büyüler ile ilgili. Uzun dinlenmeye kadar aktif olacak büyüleri hakikaten yazdığı gibi yaptıktan sonra sürekli devam ediyor etkisi. Buna bir örnek verelim. Destek adlı büyü örneğin tüm karakterlerinin sağlık puanını 5 iyileştiriyor. Ama onun ötesinde aynı zamanda sağlık puanlarında artışa neden oluyor. Ve bu etki devam ediyor. O nedenle bunu gidip de savaş sırasında yaparsanız boşu boşuna aksiyon puanı harcamış olursunuz. O yüzden bu tarz büyüleri alışkanlık haline getirip savaş dışında yapmaya özen gösterin. Bazı destek büyülerinin ise 10 tur sürdüğünü göreceksiniz. İşte bu büyüleri tam savaşa girmeden önce yapacaksınız. Yani çok yakında bir düşman görüyorsanız, belliyse savaşa gireceğiniz, bu büyüyü yapın, ondan sonra girin. Zaten oyun durduğu zaman göreceksiniz mesela işte 9 ya da 8 tur kalmıştır. Yine bu sayede savaş sırasında bu tip bir büyü yapmanıza gerek kalmayacaktır. Ancak dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. O da bu bir konsantrasyon büyüsü ise bunun üzerine başka bir konsantrasyon büyüsü yapmaya kalkarsanız bir önceki iptal olur. Aynı zamanda bu konsantrasyon büyüsünü yapan kişi hasar görürse attığı zara bağlantılı olarak konsantrasyonu bozulup bu etki tamamen kaybolabilir. Evet, bu son 4 tavsiyemiz tamamen savaşlarla ilgili. Öncelikle bir kere düşmanlarınızı tanımak önemli. Nasıl tanıyacaksınız düşmanlarınızı? Elbette çarpışa çarpışa özelliklerini anlarsınız ama şöyle de pratik bir yolu var. Düşmanın üzerine gidip sağ kliklerseniz incele seçeneğini göreceksiniz. Buraya bastığınız zaman düşmanın sadece resmi değil aynı zamanda istatistikleri, kabiliyetleri çıkıyor. Ve onun dışında dirençlerini de görebilirsiniz ve zayıf olduğu noktalar da çıkıyor. Buradaki örnekte daha ben oyun başından görüntü seçtiğim için tabii düz goblinler, o nedenle pek öyle bir ahım şahım <laughs> özellikleri yok. Ancak bazı düşmanlarda göreceksiniz ki mesela işte belli bir hasara karşı direnci yüksek.
Böyle bir durumda mesela o hasar tipi değil başka birini tercih edeceksiniz. Ya da büyü yapacaksınız. Baktınız buza karşı direnci var ama aleve karşı, ateşe karşı yok. O zaman işte ateş büyüsü yollamanız gerekiyor. Özellikle zorlu savaşlarda bununla zaman harcamaya değer bence. 10 numarada çevreni kullan var. Baldur's Gate 3'te hakikaten çevrenin çok önemi var. Yani sadece bahsettiğim işte lavın içinde yürümeye falan değil. Daha kompleks etkileşimlerden bahsediyorum. Örneğin işte tavanda bir tane avize var. Ona ateş edip kafasına düşürebilirsiniz düşmanların. Ya da yukarıdasınız, merdiveni parçalayabilirsiniz ki düşmanlar size erişemesin. Ve aynı zamanda boşluk ve uçurumlara dikkat edin. Oyunda itmenin acayip etkisi var. Yani arkasında bir boşluk varsa, bir karakterin uçurum varsa itme yapan büyüleri kullandığınız zaman ya da normal itme tuşu da bazen çok etkili olabiliyor. Tek atışta rakibi öldürebilirsiniz. Nasıl oluyor? Aşağı atarak. Aynı şeyi bu arada düşmanlar size de yapabilir. Ona da dikkat edin. Son olarak yükseklik farkı gibi durumlar da önem taşıyor. Bir karakter diğerinden daha yüksek bir yerde ise avantaj kazanıyor. Avantaj kazanma ne demek? Bir yerine iki zar atıyor. Yani o zarlardan hangisi büyük gelirse hesaba o katılacak. Zarlarla ilgili zaten bir video çekmiştim. Bununla ilgili detayları oradan da dinleyebilirsiniz. Savaş sırasında kullanabileceğiniz bir başka ilginç taktik ise iksirleri fırlatmak. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bomba değil, aynı zamanda şifa iksirlerini de fırlatabiliyorsunuz. Neden şifa dedim? Çünkü genelde en mantıklı <laughs> seçenek o oluyor. Burada belli bir mesafedeyseniz ve açınız da güzel ise yüksek olasılıkla o iksiri fırlattığınız zaman o kişi otomatikman iyileşmiş oluyor. Bu özellikle can çekişen ve hareket imkanı olmayan kişileri diriltmek için ideal bir seçenek. Ancak dikkat etmeniz gereken bir konu var. Bu da tabii iksiri fırlattığınız için fırlatma bonus aksiyon değil, normal aksiyon olarak değerlendiriliyor. Yani birçok kez aynı tur içinde hem iksir fırlatmanız hem de saldırmanız güç. Son işleyeceğimiz konu başlığı ise savaş sırasındaki karakterlerin reaksiyonları. Reaksiyonlar bir karakterin belli yetenekleri olabilir ya da belli büyüler yapıyor olabilir. Bunları normal şartlarda kullanmıyorsunuz. Aktif olması için rakibin size saldırması gerekiyor. O saldırı olduğu zaman reaksiyon olarak bunlar devreye giriyor. Bunlarla ilgili sekme K tuşuna bastığınız zaman işte büyüleri, yetenekleri ayarlıyorsunuz. Burada üçüncü sekme reaksiyonlara gireceksiniz. Burada bir karakterin vereceği reaksiyonların listesini görüyorsunuz. Burada uygun, şimdi normalde hepsi seçili. Ancak isterseniz bazı reaksiyonları seçmeyebilirsiniz. Özellikle de belki sizin dostlarınıza zarar verecek alan etkili reaksiyonlar olabilir. Bunları iptal etmek isteyebilirsiniz. Bunun dışında da bazı reaksiyonların devreye girip girmeyeceğini sorabilirsiniz. Daha doğrusu bunu sor ya da sorma diye işaretleyebiliyorsunuz. Eğer sorma diye işaretlerse otomatikman devreye girecektir ama soru seçmekte yarar var. Özetle bu kısım pek ihmal edilmemeli.
Özellikle de Will'in reaksiyonu oldukça büyük hasar veriyor. Onun sayesinde birçok savaş çok daha kolaylaştı diyebilirim. Evet, bu 12. madde ile videomuzun sonuna geldik. Yaklaşık 20 dakika süren uzunca bir video oldu. Bunu ikiye ayırmayı düşünüyordum ama sonra bütünlük bozulmasın diye tüm araştırdığım tavsiyeleri sizlere sunmaya çalıştım. Bu videoyu hazırlarken yaptığım araştırmada evet bir kısmını zaten biliyordum ama bir kısmını da yeni öğrendim ve benim bayağı bir işime yaradı. Umarım sizin de işinize yaramıştır ve videoyu da beğenmişsinizdir umarım. Baldur's Gate 3 ile ilgili içeriklerimiz bu ay yoğun bir şekilde yüklenecektir. Önümüzdeki ay sıklığı biraz azalsa da düzenli olarak içerik yüklemeyi planlıyorum. Eğer bu oyuna gönül vermişsiniz, Kanal Duello'yu takip etmenizi tavsiye ederim. Ayrıca tanıdığınız arkadaşlarınız varsa ve önerirseniz inanın çok memnun olurum. Çünkü kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Sizin de desteğiniz ile kısa zamanda oyun dünyası ile ilgili Türkçe içerik hazırlayan söz sahibi bir kanal olmayı hedefliyoruz. Şimdiden teşekkürler ve bir başka Kanal Duello videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
We will see each other again at the proper time and place. Farewell.